Hele gün geceye düşsün bakalım. Şafakta serilen çiği görmedik.
Öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi dört yılı seçimlerinde Antalya'mızda bu seçimler sürecinde İbradı'da biz vatandaşımıza demokrasi inancımızla hep saygı duyduğumuz için on dokuz ilçe belediye başkanımızı Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı gibi göreceğimizi, onları hiç ayırt etmeyeceğimizi söyleyerek gelmiştik.
Buradayız kardeşim, biz daha ölmedik.
Ee, çalışmalarınızda size ve şahsınızda meclis üyesi arkadaşlarımıza, e, başarılar diliyorum. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak işbirliği içerisinde gerek İbradı'nın planları dahil olmak üzere vatandaşlarımızın çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yani yerelde biz iktidarız Antalya'da, e, ama hükümetle herhangi bir kavgam yoktur. E, güzel Antalya'mızda hep beraber çalışıyoruz. Önemli olan belediyelerimizde sürdürülebilirlik, yapılması gereken seçim sürecinde vatandaşlarımıza ne söylediysek, bize oy veren vermeyen herkesin belediye başkanı. Benim zaten sloganım biliyorsunuz, herkesin belediye başkanıydı.
Biz buraya niçin geldik? İbradı milliyetçiliği, İbradı'mız için geldik. İbradı'mız için nereden hizmet alacaksak ben o eli sıkarım, ben o ele giderim, ben oraya giderim.